Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle birlikte e, ne desem biz bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Zoom veya E B A nasıl yüklenir bunu göstereceğim. Evet arkadaşlar, Chrome'umuza giriyoruz. Google'da ara diyor. Ondan sonra arkadaşlar buraya Zoom için Zoom. Sonra arkadaşlar Download yazıyor. Bakın şurada. Download. Ona tıkladım arkadaşlar. Burada Download dediğinizde Zoom'u buraya atıyor. Yani Download diyorsunuz ve X dosyası indiriyor size. Bunun sayesinde arkadaşlar onun üstüne tıklayıp aç diyorsunuz. Ondan sonra her şeyi evet dedikten sonra arkadaşlar Zoom masa üstünüze geliyor. Masa üstünüze geliyor demeyeyim de dosyalarınıza geliyor arkadaşlar, dosyalara böyle. İşte bakın böyle geliyor dosyalara. Siz bunu tutup masa üstüne atıyorsunuz. Sonra Zoom'u açıyorsunuz arkadaşlar. Evet, Zoom şu anda açılıyor. Ve burada tek yapmanız gereken Join a Meeting. Ve burada sizin öğretmeninizin verdiği şifreyi, yani burada I D'yi, bir de ondan sonra şifre soruyor. Şifreye girmeniz lazım. Sonrasında canlı dersinize rahatlıkla giriş yapabilirsiniz. Evet, Zoom'umuzu kapatalım. Zoom çok kolay yükleniliyor. E B A'yı nasıl yükleyeceğim diyeceksiniz şimdi. E B A için de böyle yapıyoruz. İyi izleyin. Arama çubuğuna E B A yazıyoruz. E B A. E B A Eğitim Bilişim Ağı Ders Haber E-Dergi E-Kitap Video. Buna tıklıyoruz. Ve sonrasında gördüğünüz üzere E B A geliyor. E B A'nın burada Google Chrome'dan girdiğimiz için ister Google Chrome'dan girin ister yükleyin. Burada üç nokta var görüyorsunuz. üç noktaya tıklıyoruz. Karşımıza böyle bir yer çıkıyor. Buradan ee, neydi o? Aynen, diğer araçlar diyoruz. Ondan sonra bakın buradaki diğer araçlar diyoruz. Sonrasında kısa yolu oluştur diyoruz. Bakın geldi. Bunu pencere olarak aç diyoruz. Oluştur dediğimizde E B A yükleniyor arkadaşlar. Tabi bu da direkt masa üstüne yüklenmiyor. Tabii ki bunun için de indir, indirme kısmından masa üstüne atmanız lazım. Yani bu kadar kolay arkadaşlar E B A ile Zoom yüklemesi. Peki ben E B A'yı nasıl kullanırım? Onun, onun cevabı da bende var arkadaşlar. E B A'yı arkadaşlar ilk önce giriyoruz.
E B A yükleniyor. Ana sayfaya dön. Buradan arkadaşlar öğrenci diyoruz. Ama arkadaşlar tabii ki de ben göstermeyeceğim. Başka bir videoda tabii ki de bu Zoom ve E B A nasıl kullanılır onu göstereceğim arkadaşlar. Bu bilgilendirme videoları atmamı istiyorsanız arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ama sen dersin ki ben abone olup like atmak istemiyorum ama yorum yaparım gelsin diye. O zaman yorumlara gelsin yazın arkadaşlar. Ve bugünlük de benden bu kadar olsun. Görüşürüz arkadaşlar.